Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'ye yönelik birçok saldırıya katılmıştı. TSK etkisiz hale getirdi. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından alınan bilgilere göre Haziran ayı sonunda Irak'ın kuzeyinde hareket halindeki bir grup terörist tespit edildi. Bölgeye sevk edilen TİHA ile gerçekleştirilen operasyonda terörist grup etkisiz hale getirildi. Etkisiz hale getirilen teröristlerin arasında Irak'ın kuzeyinden TSK birliklerine yönelik gerçekleştirilen birçok saldırıya katılan Zana Govend kod adlı terörist Zafer Akgün'ün de olduğu belirlendi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.